Tamam.
Lan nasıl?
Tamam, Baran'la serbest
Lan benim alakam yok Derya Deniz falan, ben Adem Güzel. on bir sıfır sekiz doksan dokuz.
Ya ben de biliyorum.
Pembe kimlik.
Derya, Derya hocam. Derya hocam.
Yanlış kimliği mi koydunuz hocam?
Bak silah çekti koşuyor, gördün mü? Göt korkusu nelere kadir.
Külçeler ne alemde Baran?
Neler?
Altınlar altınlar.
on sıfır.
Düğünleri bekliyor ya.
Hadi bakalım.
Sana girsin sana.
Hocam ben ben kimliği
Başka memur yok mu Can?
Ben buna kılım ya, Morpheus amına koyayım. Triplerde bu. Elinde silahla falan geziyor baksana.
SWAT galiba. SWAT mı?
<laughs> Yok lan bu trafik konisi amına koyayım. Yelek giydirmişler. Operasyonlar alıyorlar lan seni.
Alıyorlar alıyorlar.
E, nasıl yani ya?
Bak bak gözlüklere bak.
bak. Kafayı yersin ya.
Can memuru.
Dur halledersin.
Tamam evde buluşuruz.
Çok da uzaklaşmayalım. Bu tarafa gelelim.
E bindir. Ne? Hayır. Ya
Aslan memurum burada mısınız? Bir gelir misiniz?
Can memurum.
Şöyle buyurun.
Yapmadıysak da yaptı. Derler.
Ee, Sen ne anlatıyorsun
Ne anlatıyor lan?
Derler derler. Ben Vadisi, Kurtlar Vadisi dedim de yapmadıysak da yaptı derler dedim de.
Ne derler oğlum?
Derler.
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 Bu bizim bir eksiğimiz var lan.
Yavuz bizim silahlar sende.
Bakayım. Adem Düzer.
Adem Düzer yok.
Telsiz iki değil.
Kadın kimliği çıkmış ondan sıkıntıda şu an.
Deniz olan ama.
O benim mi nereden?
Şeyden.
Senindir bak.
Pembe kimlik mi çıkmış?
Hmm.
Benim hatırlamıyorum.
Efendim.
Doktorun kimliği galiba.
Hasan abi.
Son Fein.
Buyurun.
İki tane öğrenci alır mısın?
Ne alır mıyım?
İki tane öğrenci.
Ne öğrencisin sen?
Alayım.
Ha?
Ne öğren ne okuyor?
Hangi üniversite?
Üç öğrenci yapanı.
Ee, ne, hangi üniversite? Los Santos.
Tamam memurum ben de bileyim, dur.
Los Santos Teknik amına koyayım tabii.
Evet.
Seni yalnız bırakmayak.
E, amir içeride mi?
Öğrenci yedi lira tam yirmi sekiz.
Ben verdim ben ben.
abi.
Oha bu nasıl devlet?
Şey,
Şeyden
Efendim canım.
İyi misin abi?
Size ait.
İyiyim sağ ol.
Seninle kafa kafaya karşılaştık ya. Kafayı...
Ne kafa kafayız? Arkadan yedin.
Abi işte o orada işte kafa kafaya kapışma dedik ya yemez.
Nasıl yani?
O nasıl laf ya?
Bir dakika nasıl yani?
Arkadan yedim derken?
Hayır yani şey olarak arkadan vurdum anlamında.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Lan koşuyordum, vurdunuz işte arkadan beni.
La götten mi?
Arkadan vurulmuş.
Soksana.
Sezer gel.
Olk sen çok değiştin ha.
Soksana arkadan vur.
Tükür.
Yani-
Araçta yer yoksa bizim araçta var arkadaşlar.
Hoş geldiniz Zafer Şefim.
Değişik şeyler dönüyor burada.
dokuz.
Ay amına koyayım, ben kaldım ya.
Ben Biraz. Amirim şey var. Mira hocam, Hüseyin hocam
Onlara baksana bir dakika.
Hocam ben dün aldım ama alırım yine de fark etmez.
E, Tankla gidelim daha iyi.
Gidilir ya, ne var
Yani dün Faysal'la ben aldım.
Yani Sen devam et business.
Bizim arabalar burada mı kalacak?
Business business.
Arabayla gideriz.
Oğlum şu arabayı biri bulsa var ya.
Yok öyle bir şey.
Al çektiler be.
Bizimkini çekiyormuş değil mi? Evet.
Hayır hayır.
Bir anda firar koşuyoruz.
Hepinize teaser
Herkes şey herkes şey diyor. Wow.
Yarın.
Kalktı.
Hem bize teaser mi atıyorsun?
Kaçarsanız.
Oo.
Ulan beş tane adam bir tane beni vuramadınız yirmi dakika. Sen o teaser'ı tuttur. Ondan sonra yakalarsın.
Kırıcı.
Kırıcı.
Orada Azer silaha göre daha farklı.
Sonrasında böyle rahat konuşuyor amına koyayım. Ben rahat konuşsam ne oldu?
şey- bir şey söyleyeceğim.
Evine geliriz. Amına koyayım ben orası söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Tazerna amına kodum işi.
Sen hakaretten yedin cezayı, ben sana söyleyeyim.
Azer oğlum, var ya sarı.
Aa bir şey diyeceğim. Polis mi dedi taz Tazer?
Evet.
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 Ne diyorsun ya?
Evet.
Oo geçmiş olsun.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum abi.
Sen- Bir şey söyleyeceğim. Biz bu ekip arkadaşlarını bile tanımayan siktirini niye yanımıza aldık ya?
Lan helikopter uçuyor.
Ya ben bir şey söyleyeceğim ya.
Heh.
Ya polis polis tazer diyor. Ben mi şeyim amına koyayım?
Tamam adam keko olabilir.
Tamam.
Sen bizim
Adam-
Tazer diyebilir.
bizim ağzımızdan çıkan sesle.
Niye bana söylüyorsun?
Adamın ağzını-
Adam adam Los Santos'ta yaşıyor ya.
Tamam olabilir amına koyayım Los Santos
Ama
Abi ben, ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum.
değil. Sen- Ya amına koyayım sen hayatımızda bak bir şey söyleyeceğim.
taser'ı
Adem. Adem bizim hayatımızda wow diyen Erzincanlı vardı amına koyayım.
Efendim?
Sen niye bu olaylara bu kadar yüksek reaksiyon veriyorsun ya? Ya bu böyle anladın mı?
Doğru.
Adam tamam diyemiyor olabilir yani tazer bilmiyordur amına koyayım.
Doğru.
Şey görmedim bir tane
E bak önünde Konyalı şey var. Richard. Konyalı kendisi.
bir şey diyeceğim. Bu Morpheus var sizin bir tane gözlüklü. Önceden trafik polisiydi yelek çıkarmış.
Ha, önünde, Önünde bak önünde. Sol çaprazında.
Nerede ya?
Benziyor amına. Sol çaprazında bak.
Hayır ya. Bu mu?
O o o yelekle Morpheus oluyor.
Araçta o, o aracı.
He bu bu var ya. Bu korkak ha. Kapının önüne geldik direkt silah çekti koşturuyor.
Siyah gözlüğü takmış.
Manyak amına koyayım. Rüyalarında şey Bad Boys çalıyor arkada. Bad Boys, Bad Boys, what you gonna do? Neye gidiyor? Kasiyer amına koyayım. Şş, Morpheus geldi mi lan operasyon sen?
Evet.
Vurdun mu? Ha, yarram vursun. Ben sana dedim trafik konisi geldin, trafik konisi gideceksin.
O bizle, o bizle karşılaştı ya sağdan.
Hakaret etmeyin.
Ha, yara mı hakaret mi?
Şey yapmayın.
Küfür hakaret olması ya.
Değil.
Da olabiliyor ama
Vücut bölgesi.
Bir vücut yani böbreğimi vurursun desem ceza yazacaksın mı?
Ağzımız şey olmaz, ağzımız bozmuyor.
Hani anladın mı?
Ciğerim dese mesela nasılsın ciğerim?
Yok.
Beni ciğerimden vurdu.
Ayrı.
Aa hakaret ciğer dedi mi diyorsun? Hayır.
Mesela hayır mesela.
Yok,
Beni sikimden vurdu deyince hakaret mi oluyor?
ben- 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 Ben Tamam.
İçeri girmeden sirkelemeyi unutmayın lütfen.
Onu hastanede yaptık.
Tabii
Onu hastanede yaptık.
Biz tecrübeliyiz.
Bir turda bu.
Tecrübeliyiz biliyor musunuz?
Ne olsun
Ben şimdi Hüsnü abiye desem ki ciğerim nasılsın desem bu hakaret mi?
Ama şimdi <laughs> yarram nasılsın dersen de ayıp olur. Anladın mı? Öyle de denmez yani adama.
Hakaret oluyor.
Mesela yarram yalarım.
Ben tekli hücre istiyorum. Ekstra para ödedim. Teşekkür ederim.
O zaman sizi şöyle alayım.
Buna, buna ben gireceğim.
Amına koyayım. Kaldı ya.
Ben de oğlum, ben de burası bende.
Boklu bur oğlum.
Arkanızı döner misiniz?
Senden önceki sıçmış, yapacak bir şey yok.
C S F C bu arada.
İşim abi ben de buraya.
C S F C ne? Ne?
Teslim oluyorum.
Ben Hüsnü Bey.
Dur ben
Hüsnü Bey. Polis silahım yok, hiçbir ekstram yok. Ben nakil cezamı yiyip yoluma hayatıma devam etmek istiyorum. Mümkün müdür?
Aynı, aynı şekilde.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Tamam. O zaman hızlı bir şekilde işlemlerinizi
Dükkandan silahımı on saniye önce falan aldığım için ondan da içim çok rahat.
Ben de
Peki bir bak
Telefonu
Sen bu tarafa gel.
yandakinin de kelepçesini çöz.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Sende polis silahı mı vardı?
İsmin ne
abi?
Tamam, şimdi bekleyin, işlemlerinizi çok hızlı halletmeye çalışıyorum.
Hüsnü abi ben sana şunu da vermek istiyorum. Şunu da vermek istiyorum.
O ne oğlum?
Bu kesimle beraber geldim.
Ver.
Şey neydi? O se neydi lan senin sevgilinin ismi? Karının ismi?
Sevgilim yok, karım var.
Derin derin. Ha derin abla.
Ama sevgilim de sayılır sevgili. Sağ ol.
Tam bir üstünü kontrol edeceğim. Şöyle bana doğru gelir misin?
Bandaj var abi istersen.
Şimdi var mı nakil isteyen? Yoksa full gardiyan ortak
kullanayım da.
Lan onu burada yakma oğlum, onu burada yakma.
kararınız mı?
Pardon pardon pardon.
Ben direkt gidelim.
Yeni Yeni çıktık amına koyayım, ne nakili ya?
Kapalı alanda içme. Gerizekalı.
Ya sen ne salak adamsın ya. Buna bak nakil diyorsun bak.
Peki sonrasında yapacak mısın abi?
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç pişman değil misin?
Amirim, amirim.
Çok pişmanım.
Siz buna bak nakil diyorsunuz, çocukların kafası karışıyor. Bunun konvoy ya bunun adı. Niye nakil diyorsunuz siz buna?
Şimdi konvoy deyince de mesela ne düğünü amına koyayım diyen de var, serbest. Yani.
O düğün ne düğünü diyenin kekolu hayatında girmemiş.
Ahmak amına koyayım.
Konvoy ya bunun adı. Nakil bizim yaptığımız.
Peki, hepiniz gardiyan mı?
Ama bir nakil diyorsanız ben seçmece bak.
Okey misin?
Şu arkadaki Morpheus'u almam. Şu sağındaki çocuk fena değil, onu alırım.
Say, Serbest mesela bir nakile
Sen de gel.
Sağ ol,
gideceksin.
He.
Çıkar bir ekip.
Sizden mi çıkarıyorum?
Sizden, siz zaten çıkarmışsınız
Lan bizim ekipten zaten çıkmıyor. Sizden çıkarayım. Bak şimdi sizde bir tane şey var. Kaan var.
Abi
Saksocu olmayan. Onu bir aldım.
Bir de ben dokunayım sana.
Saksocu.
He.
Kıdemli K T.
Ha, tamam, diyelim. Tamam, kıdemli Tamam tamam.
Böyle şey Rüştü Reçber gibi çıkıyor sahaya. He he o. Bak şimdi o ben kimi aldım yanıma?
Hadise.
Şey
Beni al.
Zaten gardiyanlar alıyor amına.
var, sarı çıyan. Ya polis seç diyor.
Olsun biz yine alalım be.
Sarı çıyanı aldım.
Çıyan.
Amir amir diğer amir.
Serbest benim harekete bak.
Ha,
Ha, onu aldım.
Ben kaçtım.
Lan nereye gidiyorsun? Gel şuraya gel.
Kaçıyor. Her yer kilitli oğlum.
Gidecek boşuna teyzeyecek. Gel
Ben olsam ben olsam Karlı'yı alırım.
Karlı Ah be.
Ee, kimi aldım? Bak o ikisini aldım.
Tamam.
En tepelerde.
Benle üç, üç daha mı alacağım? Şey alırım. Oo. Bir tane beyaz saçlı var sizde. Deli.
Umut Umut. Umut, Umut.
Ha ha ha.
Benim ex.
Onu aldım.
Ex, ex, ex sevgili.
Onu aldım. Dört.
Düşüneyim bakayım.
Tam biraz geri çıkabilir misin?
Çağrı var tabii.
Karını aldım.
Hı, tamam.
Lan doğru.
Öyle değil ya, öyle değil. Operasyonu al. Yani şey aldım. O arada hakaret yazma Allah aşkına.
Yok yok onu yazmıyorum ben, başka bir şey.
Heh.
Derin
Ben hem
Sen, sen hanımı yanıma yani şey olarak hani crime in partner olarak aldım.
O soldurol lan soldurol lan soldurol.
Saldırıya almam, onun refleksler ölü. Solundan çıkıyorum, adam sağına dönene kadar iki dakika geçiyor.
Doğru. O da çatıcı olmuş. O da çatıcı olmuş.
Kim? Dur ben dur bir tane daha vardı. Hatırlamaya çalışıyorum. Adını hatırlamaya çalışıyorum.
Çatıcı ne
Abi hani Labirent izledin mi The Maze Runner? Orada koşucular vardı. Sizde de çatıcılar var. Çatıdan inmiyorlar.
Abi,
Hatırlamaya çalışıyorum. Dur düşünüyorum.
İyisin oğlum, mis gibi yer.
Zaten
Şeyi aldım. Aa. Bu bir tane var bunların yaratık bir tane daha.
Hiç uğraşma.
Sıkıntılı. Çağrı. Çağrı.
dört dolar ver.
Ezberiz ya. Aman polisleri biz niye ezberiz ya?
Ben bu altılıyla var ya sizi alırım atan. <laughs> Şimdi bir düşündüm kafamda vallahi.
Olay
altıya altı kafa kafa. Ama bu salak tight'lı Adem falan da getireceksin.
Salak tight'lı Adem siker şimdi bak orada beni
Oğlum Spider-Man tight'ıyla operasyona gelmişse vuracağım kafana hapise gittiğimizde bak.
Cinlendirmeyin, konuşturtmayın şimdi
abi, ben şurada
Memur bey bu kadar detaylı hesaplamaya gerek yok. Aramızda polis silahı getiren salak varsa ona ekleyin. Ben bizzat dükkandan aldığımla çıktım. Neydi? iki bin beş yüz otuz. Ezberledim artık.
Bunları niye göndermediğini ben biliyorum.
Anadolu tat, Anadolu tat ne hale gelmiş? Dükkandan silah falan alıyor.
Neden götürmedin?
Lan dükkandan benim Anadolu tat almadım. Salak silah dükkandan aldım.
ha,
Hüsnü abi niye göndermiyorsunuz söyleyeyim mi?
Söyle.
Olay kaydına girmediniz işte.
evet, Bunu öğrendik.
Helal olsun.
Bunu geçen bir memurumuz söyledi amına.
Bunu öğrendik.
Ben başka bilgiler de öğrendim lan. Dediler ki Maze dediler
Evet.
Gizli bilgi değil
on sekiz bin dolara kadar çıkıyor dediler.
on sekiz bin değil lan, on dört bin.
on sekiz dedi, on sekiz dedi.
ben yedim Mal.
on sekize kadar çıkıyormuş.
Çıkıyor Efendim?
Serbest.
Evet.
Sen varsın, Adem var.
Evet.
Tan var.
Tan var.
Cuma sayıyla var.
Kadroyu mu sayıyorsun?
Ha.
Cuma var. Ben niye sayıyorum amına koyayım? Söyleseniz oğlum adınızı.
Baran Kaya, Berkayak,
Berkayak.
Bitti zaten bu kadar.
Baran Kaya, Tan, Cuma, Serbest, Adem.
Yedinciyi asla yakalayamayacaksınız. <laughs> Ne gülüyor? Kaçta gitti adam.
Dün, Dündar'ın annesi dolaba kilitledi kendini.
Oğlum ölmemiş miydi o?
Adam kaçtı gitti.
Sen bana dün yalan mı söyledin?
Asla yakalayamayacaksın.
Aha,
Beni Allah için hapse gönderir misin artık?
şey
Ben Ben-
Ben,
Bir şey diyeceğim, yalan söylemedim.
Pişmanım.
Serbest.
Ölüleri-
Gerçekten pişman mısın?
Ben gerçekten pişmanım.
Ölüleri neye koyarlar?
Yarı yarıya.
Çok
Ama pişmanım.
Hüsnü abi.
Abi pişman değilsin.
Pişman değilim demiyorum.
Yazıyorum parası.
Aslan abi.
Yazabilir. iki bin beş yüz otuz. Ben artık ezberledim.
Hüsnü abi.
Çok pişmanım.
Daha dün dün karın yazdı biliyor musun?
Bir saniye abi, önemli bir şey.
Aynı ceza.
Ne
Benim ben de Cuma'ya yazıyorum o zaman.
Allah'a emanet.
Ya bekle söyleyeyim.
Lan yazsın gönder. Hayır.
Seni gönderme.
Fatura varken üzerimde olmaz. Hayır gönder.
Hadi.
Hayır. Ben gittim.
Hüsnü abi.
Allah'a emanet.
Bekle.
Aslan abi sen de bana yazsana.
Sadece karını alırım demek için saymadıysam neyim? Vallahi onu düşünerek saymadım ya. Goy goy muhabbet olsun diye. altı dolar parama hapishane yönetimi tarafından el konuldu. Piçler. Hemen iş yapalım. Şeyimizi alalım. Telefonumuzu alalım. Faturayı bir ödeyelim. Ekstra ceza girmesin.
Ne olsunlar? Abone ol. Abone. Bas. Abone ol. Like. Hadi.